Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte FS'de yarış yapıyorum arkadaşlar. Lan FS'de yarış yapıyorum arkadaşlar. Tek başıma oynuyorum. Kaan'la falan oynayabilirim. Ona da abone olabilirsiniz. Anıl da olabilirsiniz. Ben linkte yazarım. Umarım yani yazarım. Kesin, kesin değil de yani yazabilirim. Tura bastık. Arkadaşlar biraz kasabilir. Uy. Uy, uy, uy. Nitras. İfade. Hop. Niye drift çektiysem. Ama güzel çektim ha. NRG 550. Alamadım. Aldım. Aldım. Gerizekalı. Uhu. Uhu. Hermi. Bitireceğim. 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 Ya bitiremedim. Bunu da bir tane daha yapalım yarış arkadaşlar. Bu kısa bir video olacak çünkü yarışlar kısa sürüyor. Bazı haritalar uzun, bazı haritalar kısa. O yüzden video kısa olabilir. Bir iki haftada çekemiyorum. Canım istiyor. Fazla. Of of of, çarpmadım. Helal. Girip çekmeyelim. Geçiyorlar son alanlar. Arkadaşlar bunun bu birinci bölüm, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümü kalıyor, gelecek. Arkadaşlar şu iki kardeşin belasının devamı gelmeyecek. O sadece tek bölümdü. Oha ne çabuk bitirdiler lan. Ne çabuk bitirdi adam ya. Oo, yıkmışlar helal. Biraz kasabilir dediğim gibi. Hop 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 Allah. Gir odunlara. Helal size. Helal size. Ya Allah belanı versin. Arkadaşlar artık kısa dediğim için ya ikisinde de bitiremedim biraz kastığı için. Neyse şunu da oynayalım. Bu araba güzel. Şöyle yapalım.
Lan hadi vur lan. Şöyle kameradan gözüküyorum. Lan drift çekiyor. Araba çok kayıyor ya. Sonuncu muyum ben? 23. 48 kişi var. Lan. Lan gidin gidin. Aa, Allah belanı. Lan alamadım. Checkpoint alamadım. Nitro'yu bas gitsin. Arkadaşlar dediğim gibi biraz kasabilir. Of, ortadan basıyor Nitro'yu. Lan Allah belanı versin. Adam bile yetişti bana ya. Abi yeniliyorum ya. Biraz arkadaşlar buna biraz alışırsam, bir de ekran ayarlarını biraz düşürtürsem iyi olacak. Şu an her şeyi fullde oynuyorum. O yüzden öyle. Yani biraz düşürsem, yani düşüreceğim bundan sonra artık. Niye MTA oynuyorum? Çünkü bilgisayarımda bu var. GTA 5 oynayamam çünkü GTA 5 hem pahalı hem de benim bilgisayarım uyumlu değil. Zaten bunda bile kasıyorsa onu da hayli hayli kasar. Da. Normalde video çekmezken 100 FPS falan almıyor mu? Şu an 17 falan FPS alıyor. Niye bilmiyorum. Aa bak bu uzun haritaymış, güzel. De ben bitirebileceğim mi? Geri zekalı. <laughs> Ay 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 ay. Checkpoint al, checkpoint al. Adam öldür, adam öldür, adam öldür. Za adamı da öldürdüm. Respawnla hadi respawnla. Bunda saniye de var. GTA 5 kadar güzel değil. Ama ben video çekiyorum sadece zaten. Lan Allah belanı versin. Aa benim kanlarım fışkırmış. Gerizekalı. Neden? Sürücü senin yüzünden. Evet benim yüzümden dostum. Çünkü daha alışamadım. Biraz alışsam. Ya. Nitro. Ekran ayarlarını vallahi düşürmem lazım. 10 FPS oluyor. Ya da alaka yoktur. Belki programla alakalıdır. Belki programı değiştiririm. Ben Niken'le çekiyorum arkadaşlar. Programla alakalı olabilir. Yoksa 100 FPS alıyor. 60 FPS falan alması lazım. Ama 10 FPS alıyor niyeyse. Bir arada 8-7'ye falan düşüyor. Al işte geçti ama. Bayağı bir uzun haritaymış. Geçeceğim lan. Bir de şöyle kaydırma falan olsa daha güzel olacak GTA 5 gibi. Aha adam bitirdi. Sen geri zekalısın araba.
Ben bunu alırsam aslında bilmiyorum. Biraz ekran ayarlarını düşürürüm. Hop. Hele diyor. Aha bitti. Yarış bitti. Gerizekalı ne yapıyor bu adam? Ölecek şimdi. Aa, öleceğim. Öl lan. Öl ben. Sen de öl. Sen de öl. Holey. Ya öldürdün mü? O ne lan? Neyse arkadaşlar, bunun bölümle devamı gelecek. Böyle daha çok video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.